Tebliğde ölçü nedir? Kişi tekfir ettiği anne babası ve akrabalarına inandıklarını dayatabilir mi? Anne babasına bağırıp çağırıp hakaret edip siz kafirsiniz sizinle konuşmayacağım deyip onlara maddi anlamda yardımı kesebilir mi demiş kardeşimiz. Ee, ben bir bu soruya bir soru sorarak cevap vereyim size inşallah. Bu hani inandıklarını dayatabilir mi kısmını söylüyorum. Ee, Bakara suresi iki yüz elli altıncı ayet-i kerimenin. Hepiniz biliyorsunuz ayet-i kerimeyi, değil mi? Bilmeyen var mı aramızda? Zannetmiyorum. Niçin indirildiğini bilen var mı? Nuzul sebebinin ne olduğunu bilen var mı? Niçin indirildi bu ayet-i kerime?
Ee, normalde Yahudilerin yanına Medine'deki Ensar daha Müslüman olmadan önce çocuklarını e, bırakıyorlardı. E, onların yanında kalıyordu. Daha sonradan hani bunlar Medine'den sürülmeye başlayınca çocukları da Yahudilerle beraber gitmek istediler. Aileler de buna karşı çıktı. Bizim yanımızda kalsın, Yahudilerle beraber gitmesin dediler. Ee, Allah Allah Azze ve bu ayet-i kerimeyi indirdi.
Çok güzel. Medine'deki Müslüman, yani Medine'deki e, e, Müslüman olmadan önce Ensar, çocukları olmayan kadınlar Allah'a şöyle adak adarlardı. Derlerdi ki çocuğum olursa muhakkak ben bunu Yahudilere vereceğim. Hani onlar kitap ehli, onlar daha iyi ilgileniyorlar diye. Ee, tabi bazıları çocuklarını verdiler. Adaklarını yerine getirdiler. İslam geldikten sonra Allah Resulü Bedir'den hemen sonra Nadir oğullarını Mekke'den, Medine'den sürdüğünde geldiler dediler ey Allah Resulü bizim çocuklarımız var, Yahudilerin yanında kalıyorlar, onları alalım dediler. Yani zorla zorla alalım dediler. Çocuklar da gelmek istemiyorlar. Artık Yahudileri sevmişler. Onlarla beraber kalmak istiyorlar. Allah Azze ve Celle dedi ki la ikrahe fid-din. Dinde zorlama yoktur. Kad tebeyyene rüştü minel gay. Sapıklık haktan apaçık bir şekilde ayrılmıştır. Dileyen hakkı seçer, dileyen batılı seçer. Hiç kimse de hiç kimseyi hakka zorlayamaz. Böyle bir hakka sahip değildir. Zorlanarak kabul edilen şeyin adı da din değildir zaten. Yani para korkusuyla, nafaka korkusuyla, işte beni evden kovar korkusuyla kabul edilen İslam, bunun adı da İslam değildir. Onun için hiç kimse hiç kimseye kendi dinini, kendi inancını dayatamaz. Böyle bir hakkı yoktur. وَقُلِ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكُمْ. De ki hak size Rabbinizden geldi. فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ. Dileyen iman etsin, dileyen de kafir olsun. Herkesin istediği dini seçme özgürlüğü vardır. Aynı zamanda buna bağlı olarak cenneti ve cehennemi seçme özgürlüğü de vardır. Yani dileyen cehennemi seçer, Dileyen cenneti seçer, biz kimseye karışamayız. Dayatma yapamayız kimseye. Lakin herkesin yaptığı seçime göre İslam bir hukuk belirlemiştir. Yani senin oğlun olsa bile, senin kardeşin olsa bile, senin amcan olsa bile eğer ben cehennemi seçiyorum, ben tağuta kulluğu seçiyorum, ben rüşt yolunu, la ilahe illallah yolunu tercih etmiyorum diyorsa soruyu bundan sonra sormamız lazım. Tercihi bu olanlara karşı biz ne yapabiliriz dememiz lazım. Kardeşimiz bunun bir kısmını sormuş. Anne babasına bağırıp çağırıp hakaret edip e, sizinle konuşmayacağım, siz işte Müslüman değilsiniz deyip onlara maddi anlamda yardımı kesebilir mi? Hayır, böyle bir şey yapamaz. Yani e, kardeşlerim, daha önce defalarca bu konuyla alakalı konuştum. Hatta bununla ilgili özel bir ders de yaptım. Anne baba hakkı nedir? Anne babaya karşı Müslüman evlatlar nasıl davranmalıdır e, diye. Öz olarak ne anlattık? Dedi ki bu dinin sahibi Allah'tır. Ve bu dinin sahibi olan Allah bize diyor ki anne babanız kafir olsa, put yapıcısı olsa, insanları şirke davet eden tağutlar bile olsa onlarla iyi geçineceksiniz. Onlara of demeyeceksiniz, onlara bağırıp çağırmayacaksınız, rahmet kanatlarını onlara geneceksiniz diyor Allah azze ve celle. Doğru mu? وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ. Senin Rabbin sadece Allah'a ibadet etmenize hükmetti. وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. Anne babaya da iyi davranmak. وَبِالْوَالِدَيْنِ Anne baba Müslüman, kafir, tağut, Budist, putperest fark etmez. وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. Bütün anne babalara iyi davranacaksınız. İmma yablughanna indeka'l kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin ve la tenharhuma ve kul rabbirhamhuma kama rabbayani sagira vakhfid lahuma janaha zulli mine'r rahme ve kul rabbirhamhuma kama rabbayani sagira. Yanlış okudum başta, şimdi düzelttim. Allah azze ve celle diyor ki anne babandan biri senin yanında yaşlandığında veya her ikisi yaşlandığında onlara of bile demeyeceksin. Of of ne demek? Of bile demeyeceksin. Sıkıldığını belli etmeyeceksin. Sen onlara rahmet kanatlarını geleceksin. Onları böyle merhametle, nasıl sen bebekken onlar sana merhamet etti, sen bebekken senin başında bekledi, seni büyüttü, şimdi sıra onlarda. Onları kuşatacaksın ve sürekli diyeceksin ki ya Rabbi onlar bana merhamet ettikleri gibi sen de onlara merhamet et diyeceksin. Onlar için merhamet istiyor. Allah'ım merhamet et ki hidayet bulsunlar. Allah'ım merhamet et ki doğruyu görsünler. Allah'ım merhamet et ki kalpleri İslam'a ısınsın diye Allah azze ve celle'ye dua edeceğiz. Ne olursa olsun anne babayı evden kovmak, anne babaya bağırıp çağırmak, anne babayla. Ha şu ayrı bir şeydir. Anne babana dinini anlatırsın. Dersin İslam dini budur. Kabul ediyorsan Müslümansın, kabul etmiyorsan sen Müslüman değilsin. Üzülse de, ağlasa da, bunu kendine dert de etse bu bizim derdimiz değil. Bu alemlerin Rabbi olan Allah'ın yedi kat semanın üzerinde verdiği hükümdür. Bizim hiçbir dahlimiz, hiçbir payımız yoktur. Allah'a şirk koşan insan Müslüman olamaz, müşriktir. Ama İyi davranmak, hizmetlerini görmek, onlarla ilgilenmek bu aynı Allah'ın, yani bu birinci hükmü veren Allah'ın yine vermiş olduğu bir hükümdür. Müslümanın buna dikkat etmesi, dikkat etmesi gerekir. Bu konuda Allah'tan korkalım. Ee, anne babalarımız İslam'ı kabul etmeseler bile onların evlatlık haklarını elimizden geldiği kadar yerine getirmeye gayret gösterelim inşallah.